Evet, Mental Hospital. Ne diyoruz?
Baştan başladım.
Ha, baştan baştan başladık.
Bir bas birinciye.
Ha?
Birinciye bas.
N V S için.
Ben şöyle ya burası.
Arkadaşlar bu oynadığımız oyunun adı Mental Hospital dört. Yani dört. Şimdi bu oyun korku oyunu. Hakan kardeşimle. Arkadaşlar ayrıca videolarımızı Kuzey Topel kanalından görebilirsiniz. Her gün daha yenilikçi videolarla
Abone olmayı unutmayın.
abone olup beğeni <laughs> atıp yorum atmayı unutmayın. Kuzey Topel. Ne diyor? Get it. Telefonu bulun diyor. Benim telefonu bulalım.
Telefon nerede peki?
Telefon çalar. Ah, telefon çalar. Ah.
Yakın galiba. Yakın gidiyor. Sen çıkmıyorsun telefonu.
Tamam söyle. Telefonum çalıyor. Ah, telefonum. Telefonu çalıyor. Biri bizi arıyor. Ah, biri bizi arıyor. Ah. Telefonum çalıyor. Ne yapıyorduk şimdi? Ha, adam şey konuşacak.
Evet.
Şimdi mail, mail bul diyecek.
Evet.
Maili bul diyor değil mi? Aynen.
Galiba.
Bu si sinyal. Sinyal kesildi. Sen git git.
Evet. Tamam. Ee, kamerayı alalım. Her paylaş yine. Hemen paylaş. Videonun ortasına gidelim. Videonun ortasına gidelim. Gidelim. Nereye gideceğiz? Bekliyoruz.
Paylaş.
Paylaş. Paylaş.
Hemen paylaş gidelim.
Paylaş mı?
Paylaş paylaş.
Devam edelim. Buraya mı geçtik şimdi?
Ormana geçtik şimdi.
Ormandayız. Şimdi ne yapıyorduk? Adamın cenazesini buluyorduk değil mi?
Ee, yok, kapıyı açacağız önce. İleride kapı var.
Ha doğru. Sen nerede o kapı? Ananı sikeyim.
Diğer tarafta. Şu arka solunda.
Oğlum burayı sansürlesek mi ya?
Sansür.
Anam ayak sesi.
Çok hızlı, hızlı koşmaya başladı.
Hoplaya zıplaya geldik ha. Ne diyor? Help diyor. Aynen. Şu duvarda. Kilitli.
Duvarda kilitli. Duvarda bir şey vardı galiba, aldın mı?
Aldım aldım.
Arka tarafa gidelim.
Gidiyoruz zaten. Hadi bakalım burada ne olacak.
İlerle.
Ay <laughs> bismillah.
Bu ne lan?
Vallahi bilmiyorum. Hiç iyi bir şeylere bir benzemiyordu. O ne ne ne? O ne o?
Ne oluyoruz?
Ne kokuyor burası? Ha, ben ben o biziz biz.
Burada bir koku var. Öyle mi kokuyor sanki?
Ah. Şimdi bu cenaze olacak değil mi?
İstersen şeyi de açabilirsin. Kamerayı.
Evet. Ne ha, doğru. Şu kamerayı da açabiliyorduk değil mi?
Aynen.
E şimdi bir dakika. Nereden gideceğiz? Ah, adamın cenazesi burada.
Pilimiz az ama. Hemen bitiyor pil.
Kanka iki x var ama orada bir
O, o iki x işte.
garga marga çıkıyor birader. Ne bu böyle? Şimdi başka ne yapıyorduk?
iki x.
Ha, şimdi hatırladım.
Şimdi kaçıyorduk. Zombi geliyordu. Yaratık geliyordu. Bir şey vardı.
Ha, nereden geliyordu o? Onu da görelim bir.
Arkamızdan geliyordu.
Şuralar çıkıyor değil mi karşıya?
Galiba bir şey unuttuk galiba.
Ne unuttuk?
Üste çıkışa doğru git. Çıkışa doğru gidelim. Ha, hatırladım. Çıkışa git. Burada canlanacak birazdan. Diğer geldiğimiz yere.
Geldiğimiz yer miydi abi?
Aynen. Geldiğimiz yere gidelim.
Ha abi. Bu nedir böyle ya? Bu nedir? He, şimdi anladım. Buradan giriyoruz. Baba Yenga.
Koşmaya başla.
Koşacağız oğlum zaten, merak etme.
Evet.
Köpekleri var o.
Direkt koşmaya bas.
<laughs> Köpeği var lan.
Isırır beni. Kaç.
<laughs> Kaptırırız yemin ederim bir taraflara.
Koş.
Koş. Koşacağız da koş.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Abo bizi mi yakalayacak?
Geliyor. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Abo. Abo bu bulamadım. Bu. Bizim kapı nerede lan? Adam yine beni ısıtıracak köpeklere. Oy.
Aç, bas, bas, bas.
Ha. Tamam.
Isırıldın Ömer.
Isırıldık.
Şimdi nerede bir kova biz? Heh. Tamam.
Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğen.
Kuzey Topo-, Topel Topel kanalına abone olup beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Mental Hospital dört.
Evet.
Aynen. Mental Hospital dört. Bu serinin devamı için abone olmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz biz?
Bence güzel oyun. Grafikler falan efsane.
Aynen. Grafikler falan şahane. Bu bizim ayak ses mi ya?
Müzik galiba.
Ee, şunu el basalım şuna.
Hı. Açılmıyor.
Ne biz bu anahtar inat.
Karşıda bir kapı daha vardı galiba. Şurada yukarıda.
Karşıda bir kapı. Hani nerede kapı? Şu top acaba şu top bir işe yarıyor mu ya?
Ha, şu şu. Bilmem. Şurada merdiven vardı galiba ileride.
Hayır, burada ne yapıyorlar? Ayin falan mı yapıyorlar burada ya?
Valla ben de anlamadım.
Hı. Bildiğin Outlast gibi bu oyun.
Evet, benziyor.
Değil mi?
Evet. Çok benziyor.
Neredeydi o şey? Kapı mapı diyordu.
Şu karşıda
Okey.
şurada bir tane daha vardı galiba. Evet.
Bir ömrümüz kaçmakla geçiyor ya.
Ha hatırladım, gel aşağı in bir. Aşağı in. Şurada merdiven var bak. Yukarı çık oradan.
Ha nerede merdiven?
Şu sağda.
Oğlum bunun da ucu bucağı gözükmüyor ki.
Korkulacak bir şey yok. Hemen açmana gerek yok senin. Burada hatırlıyorum. Biraz korkulacak.
Hadi camlar niye patladı lan harbiden?
Bilmiyorum.
Buradan devam ediyoruz dümdüz değil mi?
Evet. Aa, bundan sonra hatırlamıyorum. Ben de burada kalmıştım.
Ee, geldiğimiz yere geri geldik şimdi.
Kapı bulacağız galiba. Şu tarafa gitsene. Şuraya sağ. Şurada bir şey var mı? Evet. Kapı açıldı mı ona bakabilirsin.
Bakayım harbiden.
Hala kilitli.
İyi. Bu geldiğimiz yerden bir daha mı gitsek ki?
Süre var. Süre geldi. Ne süresi ki o?
He, kameranın ömrü bitiyor diyor. He işte auto'ya çeksek acaba nasıl olur? Neyse.
Bilmiyorum ki.
Sesimi kullanma.
Ya bir şeyler olacak ya.
Ben anlamadım. Burayı.
Şimdi buraya.
Kameranın pili bitiyor.
İki tane var kanki ondan.
Kanka sosu.
Problem yok kanki. Orada hani iki tane var ya bak.
Hı.
İki tane yazıyor. O kameranın şeyi. İki tane. Hemen bitmez herhalde.
Pil sayısı değil ama biraz önce benim pil bitti.
Bir de ne oluyor öyle iki tane gösteriyor?
Ne anlamadım. Süresi galiba. İki dakika sonra bitecek galiba.
Baksana üçü çıktı işte. Bak tekrar doldu, görüyor musun? Ben sana dedim hani.
Bire düştü. Ya bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar çekebileceğiz. Abone olup beğen, beğenmeyi unutmayınız. Kuzey Topel kanalına.